yirmi Mayıs iki bin yirmi iki. Burası Alanya Cikcilli Belediye Mezarlığı. İnsanların son yolculuğa uğurlandığı bir yer. Ve ufak tefek saygısızlığın ve ticaretin yapıldığı bir yer. Neden öyle diyorum? Cenaze geliyor. Acını yaşamadan apar topar iki belediye işçisi hurra toprağa atıyor, taşı atıyor gümbür gümbür. Sana fırsat bile vermiyorlar. Bahşiş almak için. Bahşişlerini veriyorsun. Hurra toprağa taşı atıyorlar. Gene sana rahat vermiyorlar. Ondan sonra geliyorlar, diyorlar ki hurra abi şöyle yirmi tane piriket alalım. Ve bu toprak sonra zamanla kaybolur. Şunun gibi mezar kaybolur. Bak bunları biz çevirdik. İşte yirmi tane piriket alacağız. Ondan sonra biraz da çevireceğiz. yedi yüz elli lira paranı alalım. İşte bu gördüğün piriketli yerleri biz çevirdik. Yoksa böyle mezarlarınız şu aradaki taşlı yerler gibi kaybolur. Mermer mezar yaptığına kadar, yaptırana kadar bize yedi yüz elli lira para verin. Biz bunları yapalım. Yani burada belediyeden hem maaş alıyorlar, hem acının içinde bahşişlerini alıyorlar. Hem de böyle piriket iki yüz iki yüz liralık piriketten iki gol piriketi dizerekten de ticarethane para kazanıyorlar. En üzücü olay da şu. İki hafta önce şu gördüğünüz mezarı bir bayan sulamaya geldi. Duasını okudu gitti. Hiç hazmedemiyorum. Keşke o gün videoyu alsaydım. Şu mezarı suladı gitti. Ki bugün de sulamış gitmiş herhalde. Yaş mezar. Şuradan şu mezardan şuraya biraz tabana su akmış. Kadın çekti gitti. Arkasından burada belediye çalışan adam dedi ki siktir git orospu dedi. Allah belanı versin dedi. Buraları da çamur etmiş dedi. Bahşişini almanı biliyorsun. Pirikette duvar örüp yedi yüz elli lira para almasını biliyorsun. Devletten maaşını almasını biliyorsun. Ondan sonra kadın arkasına siktir git demesini biliyorsun. Senin yatacak yerin yok. Bakın. Ben buraya babamı kaybedeli üç hafta oldu ve üç haftadır ben her gün aralıksız olarak buraya geliyorum. Sabahları geliyordum sırf bu adamı görmemek için. Artık akşamları geliyorum. Bakın. Her gün cebimdeki kazancımdan fidan alıyorum. Ağaçlar zikretsin. Babama sevabı olsun. Kuş kurt, kuş, böcek kurt yesin diye. Hepsinin diplerine böyle su çukuru açtım. Taşlarla ortalıkları temizledim. Buraları süpürdüm. Duvarların üstünü temizledim. Hiçbir mezara engel olmasın. Mezarı çatlatmasın diye duvar dibine boydan boya babamın yaşı kadar seksen altı tane ağaç dikmeye niyet ettim. Ve her geldiğinde bir tane fidan dikiyorum. Bakın buna buraya kiraz diktim. Kuş böcek faydalansın. Buraya bir tane çam, selvi çamı diktim. Kokulu çam. Şimdi gördüğünüz gibi dipleri yaş. Hepsini taşıma suyla Suladım. Her gün suluyorum ve her gün bunları dikiyorum. Buraya bir tane armut ağacı diktim. Buraya palmiye bir çiçek ağacı diktim. Ondan sonra buraya bir tane yedi veren dut ağacı diktim. Buraya biberiye diktim mis gibi koksun diye. Ondan sonra babam mezarına çok yakın. Buraya sonra sarmaşık bir kırmızı gül diktim. Buraya yine bir tane armut ağacı diktim. Bakın üç hafta önce armut yoktu. Şimdi tepesinde armut var. Armut var. Buraya bir tane yine elma ağacı diktim. Ondan sonra buraya çok güzel bir e, salkımlı bir çiçek ağacı diktim. Kızdığım nokta ne biliyor musunuz? Burayı eşiyorlar, yapıyorlar. Hazırlık yapıyorlar. Ama bunu yaparken şu çiçeği burada olduğunu görüyorlar. Bu ağacın burada olduğunu görüyorlar. Ben ne emekle bunların etrafını taşlarla çeviriyorum. Ya insan şunların üzerine şöyle bir tane sandık getirir kor. Bu sandığı ben koydum. Üstündeki bütün kayaları çıkarttım. Bakın aşağı attım kayaları. Aşağı attım. Ya emeğe biraz saygı olur. Saygı saygı. Ya sizin yatacak yeriniz yok. Üstüne bir tane sandık korsun ki şu topraklar taşlar bu çiçekleri ezmesin. Yarın ben bunların diplerini teker teker bunların teplerini bunları temizleyeceğim. Yazık değil mi? Ben iki saat bunlara emek veriyorum ya. Yazık değil mi? Ha? Ondan sonra Sayın Mezarlık Müdürü. Şuraya geliyorum. Akşamdan içkiciler geliyor. Bira açıyorlar, şişe atıyorlar buralara. Ya insan bir kepçe getirir belediyeden de şurayı bir temizler ya. Bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı zor? Bakın diktiğim ağaçların devamı. Şu anda yirmi beş otuz tane ağaç diktim ben buraya. Ondan sonra belediye işçiler çalışıyor. Bakın. Dümdüz güzel yolu ne hale getirdiler. Kaldırım taşları, parkeleri paramparça. Ve bunu da böyle bırakıyorlar. Ha demiyorlar ki ya yapılan yeri bozduk. Ya burası düzenli olsun demiyorlar ya. Saygı yok. Bakın diktiğim çam ağacı. Ihlamur ağacı. Yine selvi çamı. Kokulu çiçek ağacı. Ondan sonra kiraz ağacı. Yine selvi çamı. Yine bir zeytin ağacı. Bu arada şu duvar diplerini de size göstereyim. Eline geçen bütün pislikleri mezarların etrafına atıyorlar. Ya buraya atana kadar şu çöpleri bir yere biriktirseniz, kepçeyle gelip de alıp da götürseniz olmuyor mu çöple? Ha? Olmuyor mu? Allah aşkına. Ondan sonra bir ceviz ağacı. Ondan sonra bir aloe vera. Ondan sonra bir çağla. Erik ağacı. Ondan sonra yine bir e, pardon çağla ağacı. Bakın şu çöpleri görüyor musunuz? Sorsanız biz atmadık derler ha. Bütün bu otları, sandalyeleri, pislikleri ne varsa mezarın içindeki bu iki tane belediye adamı atıyor.
Bugün diktiğim yine bir ceviz ağacı. Ve bugün yine diktiğim son bir ceviz ağacı. Şimdi ben bunlara yarın geleceğim. Şu ağaç sularlarına suluyorum. Buraya koyuyorum yedeklerini. Yani benim niyetim burayı boydan boya kimseye engel olmadan, hiçbir meraya zarar vermeden buraya seksen altı tane babamın yaşı kadar ağaç dikip bütün ölülerin ruhuna zikretsin. Hayvanlar, kuşlar, böcekler yemek yesin. O yüzden de genelde meyve ağacı diktim çünkü genelde çam ağacı dikiyorlar. Taşıma suyla da bunları suluyorum. Bunları dikiyorum. Etrafını, topraklarını güzelce toparlıyorum. Ondan sonra çıkan taşları ve etraftaki taşlı alanda güzelce ağaçlar ezilmesin, kaybolmasın diye uğraşıyorum. Ve yarın öbür gün dikeceğim ceviz fidanlarını da getirdim buraya koymuştum, koydum. Gün geldikçe, halim oldukça parça parça dikmeye. Bana belediyenin mezarlık müdürüne teşekkür etmesi lazım ya. Şu pisliğe bakar mısınız ya Allah aşkına? Eline gelen çöpü belediye işçileri, mezarlık işçileri, iki tane adam var zaten burada çalışan. Şunları şuraya atıyorlar. Ya ayıp değil mi ya? Şuraya bakın ya. Her taraf çöp. Ha? Çöp. Ya bunları buraya atana kadar şurada bir yere biriktirseniz de küçük kepçeyle veya iki üç tane belediye adam gelip de çöp kamyonu atıp atsanız olmuyor mu? Ya hem şu çamlara yazık günah. Ha? Hem de bu çöplerin görüntüsüne yazık günah. Artı şuraya kadar şu yolu yapmışsın. Sayın Alanya Belediyesi mi diyeyim, Mezarlık Müdürlüğü mü diyeyim. Ya şurada adamın ayağı yokuş aşağı inerken kaysa ki demin kaysam, tutunacak ne bir trabzon var, ne bir demir var, ne bir tahta var, ne bir güvenlik var. Ya şuradan şuraya iki metrelik ya, iki metrelik bir demir kaynak edemez misiniz ya? Bu kadar aciz misiniz ya? Şuradan bir insan ayağı lop bir kaysa patatak aşağı düşer. Allah muhafaza, kafası gözü kanar gider. Ha? Yani yapıyorsunuz. Şu yolu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da gerek küçük palet gerek iş makinelerine gelip kaldırımları döşemeleri kırıyorsunuz. Ondan sonra ne kadar pislik varsa mezarın içine atıyorsunuz. Bakın burayı da kırmışlar. E yazıktır, günahtır ya. Şöyle bu hale getiriyorsunuz. Bu haldeki taşı bu hale getiriyorsunuz. Günahtır, günah, günah. Günahtır. Günahtır yani. Allah'tan korkun. Bakın ben buralar hep sıra verdi. Ağaçların arasına buraları ta ilerlere kadar bütün e, kimseye elini engellemeyecek şekilde her tarafa meyve ağaçları dikmeye niyet ettim. Ama diktiğim ağaçları da ya toprak atıyorlar ya taş atıyorlar ya üstüne ya insan şöyle ya bir tane ya şöyle bir tane bir sandık korsun ki arkadaş ya bu adam emek vermiş, buraya gelmiş sulamış, para vermiş, ya bir tane sandık kapatalım da. Ya hem emeğine yazık hem de ağaca yazık ya. Allah'tan kork ya, Allah'tan kork. Allah'tan korkun. Başka size hiçbir şey demiyorum. Şurada yatan ölülerden korkun ya. Sizi Allah bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum.